Bu sefer gerçekten çok büyük bir problemimiz var. Hangi insanın bu kadar fazla crop ve bluza ihtiyacı olur? Bir önceki bölümde şortlarımı ayırmıştık. Bugün sıra crop ve bluzlarda. 3 seçeneğimiz var. At, sat ve sakla. Gerçekten çok güzel ama bana küçük geliyor. Satıyoruz. Bunu çok seviyorum. Bence aşırı havalı bir üst. Kesinlikle saklıyoruz. Bu üstün kalıbı ve duruşu inanılmaz güzel. Bunu saklıyoruz. Çok fazla giydim ama biraz daha giyebilirim. Saklıyoruz. Boyu daha uzun olsa saklardım ama bu haliyle satılığa gidiyor. Bunu artık kendime yakıştırmıyorum. Satılığa gidiyor. Böyle bir üst var. Giymeye bile uğraşamayacağım. Şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Bunu atıyoruz. Modelini çok seviyorum ama hem iplikleri çıktı hem de takılardan dolayı burası yeşerdi. O yüzden bunu atıyoruz. Çıt çıtlı bir body. Artık bana büyük geliyor. O yüzden satılığa gidiyor. Kumaşı harika. Bunu saklıyoruz. Boyunu, kalıbını ve rengini çok seviyorum. Bunu muhtemelen daha çok giyerim. Bunu saklıyoruz. Çok tarzım değil, satışa gidiyor. Bunu çok seviyorum. Özel günlerde de kurtarıcı oluyor. Bunu saklıyoruz. Güzel bir üst ama buralarında leke var. Atıyoruz. Rengini kendime pek yakıştırmıyorum. Aldığımdan beri sadece 2 kere giydim. O yüzden bunu satıyoruz. Bunu yeterince kombinledim ama atmak veya satmak istemiyorum. Ev tişörtü olarak saklayacağım. İlk aldığımda çok güzeldi ama ağzı yüzü çok çabuk kaydı. Bunu atıyoruz. Güzel basic siyah atlet. Tabii ki saklıyorum. Dümdüz gri bir atlet. Bunu da tabii ki saklıyorum. Tek kollu büzgülü bir crop. Hatta beklemekten lekelenmiş, bu atılıyor. Bunu daha yeni aldım ve hiç giymedim. Etiketi bile hala üstünde. Bunu saklıyoruz. Kalıbı, modeli hiçbir şey güzel değil. Bunu atıyorum. Çok uzun süre çok severek giydim ama burasında bir leke olmuş ve çıkmıyor. Atılıyor. Modeli çok güzel ama kumaşı çok kötü, atıyorum. Böyle siyah bir üst, aynısının beyazı. Kullanışlıydı ama artık ömürlerini doldurdular. Bunlar da atılıyor. Bunu seviyorum. Bence havalı bir üst. Bunu saklıyoruz. Aslında bir mayo ama ben bunu üst olarak giymeyi de çok seviyorum. İki şekilde de kullanabileceğim için bunu saklıyorum. Bence duruşu ve rengi çok güzel. Bu bizimle kalıyor. Lacivert basic atlet kesinlikle saklıyoruz. Bence rengi bana hiç yakışmıyor. Aldığımdan beri sadece bir kere giydim. O yüzden satışa gidiyor. Aynı modelin siyahı aşırı iç gösteriyor. O yüzden bunu direkt atacağım. Duruşu güzel ama kumaşı kötü. Boynumu sıkıyor. Bunu atıyoruz. Kolları aşırı sıkı. Buralarımı aşırı rahatsız ediyor. Atıyoruz. Düz beyaz atlet aşırı kurtarıcı. Bir de çok benzeri farklı bir marka var. Bunu da saklayacağım çünkü bunlar bayağı kullanışlı oluyor. Elbise olmak için fazla iç gösteriyor. Atlet olmak için fazla uzun. Bunu direkt atıyorum. Bunu saklıyorum. Herkesin dolabında olması gereken bir şey bence. Yine aynısının biraz daha yakası kapalı olan versiyonu. Bu da kesinlikle benimle kalıyor. Cidden güzel bir üst. Sırtı açık. Bunu saklıyorum. Bunu yeterince giymiyorum, satacağım. Bu üstü çok severek aldım. Henüz giyemedim. Bunu saklıyorum. Bunun bir de altına etek takımı var. Çok tatlı oluyorlar birlikte. Bu da bende kalıyor. Bence çok havalı bir üst. Son olarak bu da bende kalıyor. En zor bölüm bence buydu. Sonraki bölümde kot pantolonlarımı ayıklayacağız. Hepinizi çok öptüm.